İnternette bir program var. Oraya böyle kendi fotoğrafını yüklüyorsun. Ondan sonra senin çocuğunun aşağı yukarı nasıl bir şey olacağını çıkartıyor işte. Ben de bizim fotoğraflarımızı yükledim. Bu güzellikler çıktı.
Baş başa kalabileceğimiz son dokuz ay. Hamileyim Barbar.
Ne diyorsun Gülayşem sen? <laughs> Baba, baba mı oluyorum ben?
Evet.
Baba oluyorum ya. Aşkım benim. Sen benim bu hayattaki en büyük şansımsın biliyorsun değil mi?
Barbar.
Ha.
Biraz oturayım mı ben şuraya?
Tabii otur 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 tabii. Korkutma beni. Gülayşem. Gülayşem.